Ne zamandır böyle karşılıklı kahve içmedik. Timur Bey bir görev değişikliği yaptı.
Nasıl yani? Artık korumayacak mısın Yasemin Hanım'ı?
Koruyacağım. Ama sadece onu değil. Bütün aileyi koruyacağım.
Adem bu daha tehlikeli değil mi peki?
Ya benim için hepsi aynı, ne fark eder ki?
Kararlısın yani. İşini bırakmayacaksın.
En azından bir süre daha buradayız.
Peki kim kaçırmış Yasemin Hanım'ı? Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Bu orası karışık.
Nasıl karışık?
İşin içinde Yasemin Hanım'ın kuzeni var. Yani anlayacağın aile meselesi olmuş bu. O adamı bulursak işin aslı ortaya çıkacak. Gerçek her zaman ortaya çıkar. Bak onlar için üzme kendini. Bizim ailemizde olan biten her şey gerçek. Gerisi sadece iş.
İnsan kendi kanından birine ihanet eder mi?
Günaydın.
Günaydın canım. Hayırdır? Erkencisin bu sabah. Bir de böyle giyinmişsin, hazırlanmışsın.
Ya aslında çok uyku tutmadı da kafam çok karışık. Ben de içimin karışıklığını dışımı düzenleyerek kurtarmak istedim. Yoksa biliyorsun kahvaltıya bile pijamayla iniyorum ben.
Acaba sen gitgide bana mı benziyorsun, bana mı öyle geliyor? Ama bak sevdim bu halini.
Berna, Yasemin'e de benzeyebilirdim ha ona göre.
Hayatta izin vermezdim de. Anlat bakalım ne oldu? Niye uyuyamadın sen?
Ya öyle çok spesifik bir sebebi yok. Genel olarak her şeyle alakalı. Ya hiçbir günümüz normal geçmiyor ki. Hangi köşeye dönsem, hangi odaya girsem bir olay, bir tuhaflık, saçma sapan şeyler. Sinirim bozuluyor artık.
Ama tatlım yani bir yandan Yasemin'e üzüldün tabii daha çok babana. Haklısın ama bak sonuçta döndüler. Sağ salim evdeler. Sen de sıkma canını artık.
Ya mevzu tam olarak o değil. Sen bana şey demiştin ya, Yasemin'e çok güvenme. Hani o babanla evlenmeseydi oyuncu olurdu zaten falan. Benim de gözüme çarpan böyle birkaç bir şey var. Seninle onu konuşacaktım aslında. Ya Berna bak artık babamla konuşmam lazım. Biliyorsun Yasemin'e çok bağlı. Yasemin deyince akan sular duruyor. Geçenki olayda gördük zaten. Ama bilmiyorum yani o kadar bağlanmalı mı, güvenmeli mi hiç emin değilim. Sanki Yasemin böyle ufacık bir şey yapsa babam hemen devrilecekmiş gibi hissediyorum.
Sen bir şey mi biliyorsun?
Yo, bildiğim bir şey yok. Yani ne bileyim babamı kaybedeceğim diye böyle triplere falan girdim herhalde. Bir de büyüdüm. Artık babam ben göz kulak olmak istiyorum.
Ya sen büyüdün de babana göz kulak mı oluyorsun? Canım benim. Sen çok umursamaz görünüyorsun ama çok hassas bir çocuksun.
Berna ben çocuk değilim.
Değil misin?
Değilim. <laughs> Allah Allah. Hem sana ben bunu niye anlattım ya? Hadi geç kalıyorsun git.
Tahmin et kimin yüzünden geç kalıyorum.